Şu kabloyu da şöyle bağladıktan sonra tamamdır. Artık arkadaşlar dönüştürme makinemiz tamamlandı. Allah çok bağırdım galiba, İnşallah benim sesimi duymamışlardır. Dur şöyle bakalım. Ha, güzel güzel Tombiş onu uyalıyor.
Gökçe abla bak bak nasıl dans ediyorum şimdi. Hop bir de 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 hop bir de.
Ya Tombiş niye böyle hareketler yapıyorsun? Çekilsene, mutfağa gideceğim diyorum, götürtmüyorsun.
Ay gitme gitme. Bana bak ben çok güzel dans öğrendim bak. Beni izle beni izle.
Güzel güzel arkadaşlar, Tombiş Gökçe oyalasın bakalım. Arkadaşlar bu makine sayesinde birazdan Tombiş'le beraber arkadaşlar bebeğe dönüşeceğiz. Ve sonra arkadaşlar yirmi dört saat boyunca Gökçe'yi bebek olarak trolleyeceğiz. Çok komik olacak. <laughs> Hadi neyse bakalım arkadaşlar, şimdi gidelim Tombiş'e dışarı çıkalım. Gökçe bir yalan uydurmam lazım benim şimdi. Ee, Gökçe aşkım ne yapıyorsun burada?
Gökçe abla bana bak bana bak bana bak bana bak.
Ya Tombiş git artık dedim ya. Çekil artık be, Allah Allah, sabahtan beri saçma sapan dans ediyorsun. Ya nesi var bu çocuğun anlamıyorum. Sen ne istiyorsun?
Ee, ne bileyim delirdi herhalde.
Delirdim ben delirdim ben. Benim bir uçağım. Miu, miu.
<laughs> Ee, şey diyeceğim Gökçe, bizim Tombiş'e dışarıda birkaç işimiz var. Onu söyleyecektim de ee, bir saatle falan geliriz biz, tamam mı?
Of. Tamam tamam, isterseniz üç saate gelin. Yeter ki şu Tombiş'i başından al. Sabahtan beri dans ediyor.
<laughs>
Ya of Gökçe abla ayıp ediyorsun ama.
Hadi gel Tombiş, bırak şimdi Gökçe ablanı.
Hadi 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 bay bay.
He, he, Gökçe Gökçe amca onu uyardım bana çok güzel oynadın değil mi?
Evet evet gördüm Tombiş, aferin lan sana. Makine bitirdim bu arada.
Hey bak yine bitti mi nasıl oldu? Dönüşecek miyiz? Oley!
Lan Tombiş bağırmasana, duyacak şimdi bizi. Hadi gel bakalım Tombiş. Şimdi seninle beraber bebeğe dönüşeceğiz, tamam mı? Sonra Gökçe'yi trolleyeceğiz. <laughs>
Hadi gel bakalım Gökçe amca. Oğlum çok heyecanlıyım ya. Acaba nasıl bir şey olacak?
Lan Tombiş bağırmasana diyorum sana, avazın çıktı kadar bağırıyorsun ya.
Dur bakayım şöyle neydi? He, güzel Gökçe amca o mutfakta yemek yapıyor.
İnşallah gelmez Allah buraya Tombiş. Eğer gelirse bütün planımız mahvolur. Neyse bakalım. Çık bakalım Tombiş. Şimdi ilk önce ben dönüşeceğim. Ama ilk önce şöyle gerekli kodlamaları şöyle yazalım bakalım. Yazalım. Tamamdır. Bak Tombiş, tek yapman gereken şey sadece şuradaki düğmeye basmak. Düğmeye bastıktan sonra ben bebeğe dönüşeceğim.
He, şöyle değiştireyim kodları, seni eşek yapayım.
Tombiş eşek meşek yazma oraya. Bebek yazdım ben.
Ya tamam şaka yaptım ya şaka.
Hadi bakalım şimdi Tombiş, kapımı da kapat.
Tamamdır bakalım şöyle. Kapıyı kapattım. Evet. Hazır mısın Gökçe amca?
Hadi hazırım bakalım Tombiş, dönüştür beni.
Üç, iki ve bir.
Aha bir şey oluyor, bir şey oluyor. Aa, aa, oh canım çok acıdı ya. Ya Tombiş niye sert basıyorsun şu düğmeye ya?
Ula bay mı Gökçe amca? Ana. <laughs> Ula şu dibine baksana bir.
Hani bakayım. <laughs> Şuna baksanıza arkadaşlar. <laughs> Çok komik oldum vallahi. Küçük bebek oldum vallahi. <laughs>
Hadi Gökçe amca. Şimdi beni dönüştür, beni dönüştür.
Tamam Tombiş, hadi gir bakalım içeri, şimdi seni dönüştüreceğim.
Ula valla çok heyecanlıyım. Acaba ben ne soracağım?
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi Tombiş'e dönüştürelim. Sonra trollümüz başlasın. Hemen şöyle yazalım bakalım şöyle arkadaşlar gerekli kodları şöyle. Tamamdır bakalım, yazdım. Hazır mısın Tombiş? Şimdi düğmeye basıyorum.
Hadi bakalım Gökçe amca bas bakalım.
Hadi basıyorum o zaman. üç, iki ve bir.
O ne? Bana bir şey oluyor. Bir şey oluyor bana. Amanim. Gökçe amca dönüştüm Baksana bakayım bir.
Hadi bakayım Tombiş. Oo, benim minnacık oldun. Gel bakayım yanıma.
Anne Göğe amca şu boyuma baksana, çok küçük oldum ya.
<laughs> Çok tatlı oldun lan valla. Neyse neyse. Hadi gel bakalım Tombiş, o zaman trollümüz başlıyor.
Evet bakalım trollümüz başlıyor. Göğe amca topu dedim de evde top oynayız.
Ya Tombiş bırak şimdi şu topu ya. Hadi gel bakalım şimdi. Arkadaşlar şimdi gideceğiz, ön kapıdan gideceğiz. Çünkü Gökçe bizi anlamasın. Hadi gel bakalım Tombiş şöyle. Şimdi kapıyı çalıyorum. Tombiş bak şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? Sen şurada saklan. Ben kapıyı çalacağım. Ondan sonra sen de arkadan bö diye çık, korkut onu.
Tamam tamam Göğe amca kokacağım onu.
Hadi bakalım şimdi şu topu kenara koyalım. Evet artık kapıyı çalabiliriz. Heh, çaldık hadi bakalım. Heh, gelsin bakalım şöyle.
Aa, kim o? Erken geldiler herhalde Gürollar. Ha?
Ee, merhaba ablacığım.
Aa, küçük çocuk.
Ee, beni annem babam dışarı attı. Ben buradayım. Beni annem babam dışarı attı.
Ya.
Beni...
Ah! Ah!
Hey! Ben, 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 ben bir canavarım.
Aa, olamaz olamaz, canavar bu. Ah!
<laughs> Tombiş nasıl korkuttun?
<laughs> Ulan kapıyı aç kapıyı.
Ah, bunlar da ne böyle ya? Aa, şey, aa, sen ne kadar küçük bir şeysin, şuna bak. Aa, sizin ne işiniz var benim kapımın önünde?
Ee, arkadaşım için özür dilerim. O birazcık gerzek seni korkuttu ablacığım. Annemiz babamız dediğimiz gibi bizi dışarıya attı. Kalacak bir yerimiz yok. Acaba içeri girsek kaçak oluyor mu?
Ya ben sana kıyamam, şunların küçüklüğüne bak. Tabii hadi gelin içeride size bir sıcak çorba vereyim ben.
Ee, ben topum da var benim ablacığım. Benim topum da var. Topla oynayız biz burada. Bak görüyor musun?
Aa, e, tamam oynayın ama evin içinde değil, tamam mı, rica ediyorum.
Ee, tamam bakalım.
Bakın bizim kocaman bir bahçemiz var. Oraya gidip oynayabilirsiniz isterseniz.
Ee, bahçe mi? Ee, biz bahçe istemeyiz istemeyiz biz bahçe. Tombiş bir söyle bahçeye gitmesin anlar yoksa.
Ee, tamam tamam Göğe amca. Ee, şey diyeceğim ablacığım. Ee, tuvaletteydi benim kakam geldi. Çok kakam geldi benim.
<chuckles> Ya kıyamam sana. Gel sana tuvaletin yerini göstereyim ufaklık. Hadi gel bakalım, şöyle açtım kapıyı.
İyi tamam bakalım hadi tuvalete gidelim.
Ha, güzel arkadaşlar.
Tamam ama sakın batırma oraları, olur mu? Bak ben çok titiz bir insanım, kızarım sana sonra, tamam mı?
Tamam tamam merak etme.
Arkadaşlar güzel, onlar orada tuvalette dursunlar bakalım. Ben de o sırada arkadaşlar evi dağıtacağım. Hemen şöyle alalım bakalım şöyle masaları. <laughs> Arkadaşlar Gökçe var ya bunu görünce delirecek vallahi, delirecek. Hiçbir şekilde arkadaşlar bizim olduğumuzu anlamadı vallahi. <laughs> Hemen şöyle alalım şu masaları şuraya koyalım. Sandalyeleri arkadaşlar hatta alacağım böyle. Birisini buraya, birisini arkadaşlar <laughs> buraya koyacağım. <laughs> Çok komik oluyor gerçekten. O televizyon televizyon. Arkadaşlar televizyonu şuraya alalım bakalım şöyle. Gidelim. Şöyle alalım. Tam da buraya koyalım. Tamamdır, çok güzel oldu.
Ablacığım kakam bitti bitti kakam.
Ha, tamam gel bakalım ufaklık, hadi seni içeri geri götüreyim, gel buraya. Aa, aa, bu- bu- buraların hali ne böyle? Sen ne yaptın ufak çocuk böyle buralara?
Ee, oyun oynadım, oyun oynadım ya. Niye kızıyorsun sen bana? Oyun oynadım işte.
Ama böyle olmaz ki. Yani evi dağıtarak oyun oynayamazsın ama bu çok yanlış bir şey, tamam mı?
Futbol, Ronaldo, Ronaldo, oley. Ana camı kırdım.
Ah!
<gasps> Olamaz.
Aa, camı kırdın. Ee, ama ben artık size çok sinirleniyorum, tamam mı? Ben size iyilik yapayım derken siz benim evimi mahvettiniz. Çıkın dedim dışarı, duydunuz mu?
Aa, aa, özür dileyiz, özür dileyiz ablacığım.
Çıkın bakalım.
Lütfen bizi acı, lütfen bizi acı, lütfen.
Üf, ama bakın bu son uyarım, tamam mı? Eğer bir daha evimi böyle dağıtacak olursanız sizi mahvederim.
Tamam tamam özür dileriz.
Nem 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 nem.
Ee, arkadaşımın adı bu arada Göbüşlü. Adı Göbüşlü onun. Tamam mı?
Aa, peki senin adın ne? Aa, Göbüşlü. Ee, çok tatlı ama ya.
Ee,
Aa, sen karnın mı acıktı?
Ee, benim benim evet karnım acıktı. Benim çok karnım acıktı.
e, şey diyeceğim ablacığım, ben de tuvalete gitsem olur mu? Sen benim arkadaşım yemek hazırla, olur mu?
İyi tamam, ben ona yemek hazırlayıp buraları toplayacağım. Hadi bakalım git sen içeri.
Görüşürüz. Arkadaşlar güzel güzel. Çok güzel gidiyor arkadaşlar trollümüz. Gökçe bayağı bir sinir oldu. Bir evden atmak istedi ama şu an arkadaşlar onu kandırdık halen. Şimdi arkadaşlar şöyle tuvalete girelim. Şimdi arkadaşlar tuvaletin her yerine kakalar koyacağım ve tuvaleti pislik içinde yapacağım. İyi izleyin.
Allah Allah ya, çok yaramazlar ama bir o kadar da tatlılar. Ben bunlara nasıl kıyıp da dışarı atayım ya? Şöyle şuraları toparlayayım o zaman. Sonra da size sıcak bir çorba yaparım to göbüşlü, tamam mı göbüşlü?
Ee, teşekkür ederim ablacığım. Senin adın ne bu ya da?
<laughs> Benim adım Gökçe Göbüşlü, tamam mı?
He, tamam benim adım da Göbüşlü, Göbüşlü, Göbüşlü. <laughs>
<laughs> Göbüşlü ya, çok tatlısın.
Şöyle arkadaşlar her yere kakalar koyalım bakalım. Sonra buraya da koyalım, buraya da koyalım, buraya da, buraya da, buraya da, her yere kaka koyalım arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu gerçekten. Ha şu tuvaleti de şöyle kıralım bakalım. Tuvaleti de arkadaşlar camdan atalım diyeceğim de oraya yetişmez vallahi boyum. O zaman şöyle buraya atalım. Tamamdır, mükemmel oldu. Şimdi Gökçe'yi çağıracağım. Eee, Gökçe abla buraya gel Gökçe abla.
Aa, bu ses de ne? Ne oldu sana ufaklık?
<laughs>
Neredesin sen bakalım? <gasps> Aa, buralardaki kakalar da ne böyle?
Gökçe abla ya tuvaleti kaymış bir işi, ben de o yüzden yere kaka yaptım.
Aa, <coughs> ay kusacağım şimdi. Çekil şuradan göbüşlü, çekil. Aa, aa, nefes alamıyorum. İçerisi çok kötü kokuyor. Ee, hemen buraları topluyorsun. Duydun mu küçük çocuk? Bak ben hiç kakaya gelemem.
Ee, ben bu yeri nasıl toplayayım ki, nasıl toplayayım ki ben bu leleli ama ya Gökçe abla.
Ya of, çok küçüksün belki o yüzden altına yapmışsındır ama çok sinir bozucu. Çıkın çıkın şuradan, çıkın dedim size.
İyi tamam hadi ben gidiyorum o zaman.
Ben temizlerim.
Hadi gel bakalım göbüşlü arkadaşım.
Aa, çok gıcıklar.
<laughs> Tombiş görüyor musun?
Ulan Göğe amca, ulan her yer kaka kokuyor valla. Ne yaptın nesin o ya?
<laughs> Evet Tombiş vallahi her yeri kaka içinde yaptım. O güzel güzel toplasın bakalım. <gasps> Tombiş gel ne yapalım biliyor musun? Şimdi senin odanı dağıtalım.
O ne benim odam olmaz Göğe amca.
Ya ama Tombiş ya tamam söz, söz sonra benim odamı dağıtacağız, tamam mı?
Heh, tamam o zaman olur.
Hadi gel bakalım şimdi bu odayı da dağıtacağım var ya, Gökçe harbiden çıldıracak ha. Hadi gel bakalım topla şimdi buraları şöyle. Şöyle arkadaşlar tamamdır. Bu yatakları buraya arkadaşlar koyacağız. Gökçe buradan geçemesin diye. Bir tanesi şöyle şuraya koyalım. Hadi ver ver Tombiş şu yatağı da hemen hızlıca ver bakayım Gökçe çıkmadan. Hop bunu da alalım bakalım şöyle arkadaşlar. Bir tanesi de buraya koyalım. Tamamdır bakalım, mükemmel oldu.
O ne Göğe amca, Gökçe abla bu sefer inşallah bir şeyden atmaz.
Vallahi bence atacak Tombiş, ben sana söyleyeyim. Ee, Gökçe abla, Gökçe abla buraya geleyim misin?
Oh, belim koptu ya. Ana, aa, bu, bunlar da ne? Yatakların burada ne işi var?
<laughs> Aa, kırdın sen orayı, geçtin ama biz geçemez diye yaptık.
Sen ne yapıyorsun? Ya ne geçemeyeceğim ya? Çık dedim sana. Aa, bu ses de ne böyle?
Ee, benim adım Göbüşlü. Benim adım Göbüşlü. Benim adım Göbüşlü.
Tombiş'in odası mahvolmuş. Tombiş buraya gelince çok sinirlenecek. Çık dışarı göbüşlü. Çıkın dedim. Yaramaz çocuklar size.
Anne, anne, ne, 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 ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Çıkın dedim size. Çık dedim.
Aa, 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 biz evden dışarı mı atıyorsun ablacığım?
Çık dedim dışarı. Çık dedim sana. Sen de çık. Bakın. Bir daha benim evin önüne geçerseniz sizi mahvederim, tamam mı? Çık dedim sana. Git dedim.
Aa, ıı.
Oo, sinir bozucu ya. Allah'ım yarabbim.
<laughs> Noy amca ben sana söylemiştim çok sinirlenecek diye.
Evet evet Tombiş bayağı bir sinirlendim. Ama biz bunu burada bırakmayız. Ya küçük çocukları dışarı attı Gökçe'ye, ayıp değil mi ya?
Noy amca bence birazcık haklı aslında.
Evet aynen, birazcık aslında haklı olabilir arkadaşlar. Evin her yerine kaka yaptık. Evin her yerini dağıttık. <laughs>
Allah'ım ya, evin her yeri dağıldı. Ben bu evi nasıl temizleyeceğim? Tombiş'in de odası çok kötü oldu. Her yerde kaka kokuyor. Bu kaka kokusu nasıl geçecek buradan ya? Ben ne yapayım şimdi?
Şu taşı da şöyle koyalım. Şunu da koyalım, tamamdır. Evet Tombiş, tuzak makinemiz hazır.
Noy amca bunun içinden gerçek ne olur?
Tombiş gir de bakalım görelim.
Ona ben ne giyiyorum, sen giy.
Yan girme girme oğlum, yere girersen buradan çıkamazsın da. Bak Tombiş, eğer buraya birisi girerse buradan bir daha çıkamıyor. Öyle bir mekanizma yaptım.
O ne Gökçe abla var ya buraya gelse çıkamayacak yani.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım şimdi gidelim Gökçe'ye çağıralım. Ondan özür dilerim Tombiş, tamam mı? Çaktırmayalım şunu.
Tamam tamam Noy amca o merak etme, o iş bende. Hadi bakalım.
Hadi gel bakalım şöyle gidelim. Ee, Gökçe abla, Gökçe abla kapıyı açaymışsın.
Aa, bu ses de ne? Ya yine mi siz çocuklar? Bakın size iyi davranıyorum ama siz iyice benim sabrımı zorladınız. Lütfen gider misiniz?
Ee, biz senden çok özür dileriz. Çok pişmanız. Bak hatta sana ben çiçek getirdim bak.
<laughs> Ya teşekkür ederim küçük çocuk. Çok tatlısın gerçekten ama bir o kadar da yaramazsınız.
Ee, hadi bakalım ablacığım, ben Göbüşlü sana çiçek verdim ben de.
Arkadaşım Göbüşlü senden özür diliyor. Ben de senden özür diliyorum. E, şey diyeceğim e, Gökçe ablacığım, e, biz sana çok güzel bir sürpriz hazırladık. Görmek ister misin?
Sürpriz mi? Ee, tabii ki görmek isterim çocuklar. Teşekkür ederim sürpriz için.
Ee, gel gel beni takip et abla, gel bakalım beni takip et.
E, sen git Göbüşlü arkadaşımı takip et Gökçe abla.
İyi tamam, geliyorum bakalım.
<laughs> Arkadaşlar iyi izleyin şimdi, kapana kazılacak. Ee, bak şurada ortada bak, görüyor musun? Buraya bir girsen bir.
Burada mı? E, tamam girdim. Aa, ama hiçbir şey yok burada. Neyse çıkayım o zaman. Teşekkür ederim yine de. Ha? Ee, tamam buradan çıkarım.
<laughs> Çıkamıyorsun ki, çıkamıyorsun ki.
Nasıl olur be?
<laughs>
Nasıl olur? Çıkartın dedim beni buradan. Çıkartın dedim size.
Çıkamıyor çıkamıyor çıkamıyor, ezik ezik ezik.
Ya ne diyorsun sen be?
<laughs>
Küçük çocuk seni. Gel bakalım buraya göbüşlü, seni mahvedeceğim. Ha, o zaman buradan çıkarım. Ha, buradan. Yok yok tamam. Tamam şimdi sakin oluyorum. Ee, buradan çıkacağım. Hayır. Ee, buradan çıkacağım.
Çıkamıyorsun ki, çıkamıyorsun ki. <laughs>
Sizi var ya mahvederim. Alın bakalım bu çiçekleri de başınızın Çalın. Çıkart dedim beni buradan çocuk. Ha, ne yazıyor orada?
Ee, bak bak.
Gökçe ablanın poposu kokuyor. Ne diyorsun sen be? Gel buraya göbüşlü, seni mahvedeceğim.
<laughs>
Ya çıkartın dedim size.
<laughs> Gökçe ablanın popişi kokuyor. Gökçe ablanın popişi kokuyor.
Ya bak var ya, sizi bir elime geçirirsem ufaklıklar var ya, bu sefer elimden kimse alamayacak sizi.
<laughs>
Çıkartın beni buradan.
Neyse bakalım Gökçe abla. Sen orada dur birazcık eğlen, tamam mı? Hadi biz Göbüşlü arkadaşına birlikte senin evinde gidelim.
Saçmalamayın. Hiçbir yere gitmeyin.
Yemek yiyelim.
Hiçbir yere gitmeyin.
Hadi görüşürüz.
Ya gelin buraya dedim.
Görüşürüz bakalım pis kokulu Gökçe abla.
Ya gel dedim buraya, gel.
<laughs> Görüyorsunuz mu arkadaşlar, oradan çıkamıyor ya. Oh, orada dursun arkadaşlar, bir iki saat boyunca akıllansın. Sonra ben ona gidip çıkarım, merak etmeyin arkadaşlar. Neyse bakalım o zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gidelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Lan Tombiş, sen buraları nereden buldun?
Ulan Gökçe amca ben bunu Gökçe ablanın kumbarasından çaydım odasından.
Allah senin cezanı vermesin Tombiş ya. Ve arkadaşlar şu an ekran çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Bakın solda ve sağda video var, tıklayın onlara. Hadi tıkla tıkla bak. Hala tıklamadınız, çok büyük ayıp ettiniz. Sizi o videolarda bekliyoruz. O yüzden arkadaşlar solda ve sağda çıkan videolara tıklayın. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.